İyi akşamlar. Bugün dört Aralık iki bin on dokuz Çarşamba saat yirmi bir kırk beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İstanbul Galatasaray Şubesi çekiliş salonunda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda bin iki yüz yetmiş altıncı Sayısal Loto oyun çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı iki milyon dokuz yüz elli bir bin iki yüz kırk dokuz Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı bir milyon yüz seksen bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Geçen çekilişten devir tutarı bulunmamaktadır. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden kırk dokuza kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek bin iki yüz yetmiş altıncı çekilişin altı şans numarasını belirlemek için butona basıyorum. Birinci şans numaramız dört. İkinci şans numaramız on dokuz. Üçüncü şans numaramız otuz iki. Dördüncü şans numaramız dokuz. Beşinci şans numaramız beş. Ve son şans numaramız otuz dokuz. Şans numaralarımızı bir kez daha tekrar ediyorum. dört, on dokuz, otuz iki, dokuz, beş, otuz dokuz. Çıkan numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. dört, beş, dokuz, on dokuz, otuz iki, otuz dokuz. Çıkan numaraları son bir kez daha tekrar ediyorum. dört, beş, dokuz, on dokuz, otuz iki, otuz dokuz. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.